Bismillah. Merhaba değerli dinleyenler, değerli izleyenler. Yeni bir videoda karşınızdayız Allah'ın izniyle. Evet, artık konuları böyle genişlemesine, derinlemesine, tamamen daha özel özel hale getirmeye çalışıyoruz. Bunu yapmaya çalışırken habire bir takım şeyler alıyoruz, geri bildirimler. Bunlardan bir tanesi de ikide bir neden Kur'an'ı şöyle okuyun, Kur'an'ı böyle okuyun diye ısrar ediyorsun diye soruyorlar. Ya da bu konuda Kur'an Arapça indi, Arapça okunmalı, biz Kur'an Arapça okunmamalı demiyoruz. Bakın, buradan tekrar açıklayayım. Biz Kur'an-ı Kerim'in Arapça okunmamasıyla ilgili bir şey söylemiyoruz. Ezanın Arapça okunmaması, surelerin, namazın Arapça kılınmamasıyla ilgili bir şey söylemiyoruz. Hiç öyle bir şey bulamazsınız. Öyle bir şey yok. Bizim burada anlatmaya çalıştığımız şey irşatla ilgili arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vahiy yoluyla gelen Arapça bir kitaptır. Bunda hiç kimsenin bir şerk ve şüphesi yoktur. Biz buna iman etmişizdir. Bu kitap niye gelmiştir'i anlamanız, gelmiş olduğu vazifeyi bir hakkın yerine getirmesine izin vermeniz, fırsat tanımanız için Kur'an-ı Kerim'i anlamanız lazım. Bir Arap kadar, ki onları da tırnak içinde tartışacağım sizinle, Arapçayı anlayabiliyorsanız ana dili olmasına rağmen, ki biz ne diyoruz, anlattık bunları daha önceki videolarda, diyoruz ki biz Türkçeyi bile doğru düzgün birbirimizle konuşabilip anlaşabilecek kadar anlayamıyorken, sınıflar geçerken Türkçe dersinin önemini fark etmediğimiz için Türkçeden sınıfta kalmayı kaldırırken, halbuki senin ülkenin ana dilini bilmeyen bir çocuğu sen bir sonraki sınıftaki bilgileri öğrenmesi için yoluna devam ettiremezsin arkadaşlar. Sonuçta ne olur? Anlamayan nesiller ortaya çıkar. Bizim ciyaklamamızın sebebi bu. Bu anlamayan nesillerin sorunu da şu oluyor. Bu sır, şu, bu sır, şu sır, aa burada bir sır diyen zırcılar var ya, işte bunlara fırsat kalıyor. Çünkü anlamayanlar çoğaldıkça anlayıp anladığını suistimal edenler de çoğalıyor arkadaşlar. O yüzden ne yapmanız gerekiyor? Mürşit ve irşat ilişkisini algılamanız gerekiyor. Bakın, bunu algılamazsanız tekamül edemiyorsunuz, gelişemiyorsunuz, level atlayamıyorsunuz, update olamıyorsunuz, güncellenemiyorsunuz. Güncellenemediğiniz için de ne oluyor? Kim size bir şey söylese sır sanıyorsunuz. Halbuki ortada bir sır olmadığını bilmem kaç videodur anlatmaya çalışıyoruz.
Şu sır bu sır dedikleri her şeyin aslında sır olmayıp açık bir şey olduğunu da ispat etmeye çalışıyoruz. Bütün bunları yapmaya çalışmak için birkaç dili anlamaya, özellikle kendi ana dilimizi düzgün anlamaya ve sizinle düzgün konuşmaya çalışıyoruz. Lütfen bu yaptığımız işlerin, bu emeğin neden olduğunu anlamaya çalışın arkadaşlar. Bu bir girizgah olsun. Gelelim mürşit ve irşat ilişkisine. Şimdi tabii kelimelerin anlamları ve dilin içi boşaltıldığında şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Talebe lafı mesela kaldırıldı. <laughs> Ne diyor? Öğrenci. Ne yapar öğrenci? Öğrenir. Hayır kardeşim. Öğrenci ile talebe aynı laf değildir, aynı kelime değildir. Talebe talep eder. Yani öğrenmeyi talep eder. Öğrenci sen ona ne anlatırsan onu dinler. Bakın istedikleri şeyi buradan anlayabilirsiniz. Bu iki tane kelimenin anlamında yaptıkları oynama, erozyon, içini boşaltma, aslında talebenin ne olduğunu ortadan kaldırdığınız zaman öğrenmeyi talep etmeyen ama zorla bir şeyler öğretmeye çalıştığınız ve zorla çalıştığınız için de öğretmeye çalıştığınızı ya hiç öğrenmeyen ya da çok az öğrenen tipler ortaya çıkıyor. Şimdi siz bu tipleri ortalığa saldığınızda tabii ki birileri ki bu bir ihtiyaç arkadaşlar, bunu unutmayın. Neden ihtiyaç olduğunu Kur'an'ın içerisindeki bir ayetten size örnekleyerek anlatalım. Ne diyor? Kalpler ancak Allah'ı anmakla sakinleşir. Şimdi bu ayet Kur'an-ı Kerim içinde durdukça ve biz bunu okudukça anlıyoruz ki biz nerede, ne zaman, hangi yaşta, ne şekilde olursak olalım, belirli zamanlarda bazen zaman zaman heyecanlanıyoruz, üzülüyoruz, yeise kapılıyoruz, umutsuzluk ortaya çıkıyor. Aa ne yapsak diyoruz, kimden isteyeceğimizi bilemiyoruz. Saçma sapan insan olanlardan istiyoruz. Aslında ne diyor? Allah'tan isteyin. Biz Allah'tan istemeyi bırakıyoruz. Ve bu yaptığımız şeyin yanlış olduğunu fark ettiğimizde acaba doğru nasıl yaparız diye araştırma içerisine giriyoruz. İşte bu noktada kendimizi geliştirmek, güncellemek, update etmek ya da ne diyorsanız irşat etmek, inkişaf etmek. Bunların hangisini istiyorsanız kullanın arkadaşlar. Hepsi aynı yere çıkıyor. Bunun için harekete geçiyoruz. Tamam, çok güzel. Aptalca bir eğitim sistemi içerisinden hiçbir şey bilmeden ortalığa salındık.
Birden bir şeylerin farkına vardık, bir şeyler öğrenmek istiyoruz. Ding, ziller çalıyor. Kime soracağız? Ya da ne yapacağız? İşte bizim size videoların başından beri anlatmaya çalıştığımız, ciyak ciyak bağırdığımız, olabildiğince gür sesimizle size bunu duyurmaya çalıştığımız, mutlaka Kur'an-ı Kerim'in anlamını anlayacağınız ana diliniz hangisi ise onda da okumanız gereklidir dememizin sebebi bu nokta. Siz soruyu kime sorarsanız sorun. Şeyhimiz, ulul emrimiz, diyanetimiz, bunun hiçbir önemi yok arkadaşlar. Ne derseniz deyin, sonuç itibariyle yorumunu, algısını, anlamasını kendiniz yapacaksınız. Biz burada ne diyoruz? Bizim dediğimizi de kabul etmeyin. Bizim öyle bir iddiamız yok. Sorumluluğunu da almayacağımızı söylüyoruz daha şimdiden. Sadece sizi Kur'an-ı Kerim'in mürşitlik, yani sizi irşat edecek, yani sizi güncelleyecek, yani size o kafanıza takılan soruların cevaplarını verecek halini size yaşatmasına izin verin diyoruz. Bütün, bütün mücadelemiz bu yönde. Çünkü siz eğer Kur'an'la irşad olursanız sizi hiç kimse kontrol altına alamaz. İradenizi tekel altına alamaz. Sizin aptal olduğunuzu, kendisinin akıllı olduğunu, bak çok güzel biliyor, vay anasına ya neler biliyor deyip böyle size Arapça acayip acayip şeyler söyleyip arkasından da sen bilmiyorsun, bak sen salaksın, ben bunu sana anlatayım deyip ki inşallah, inşallah niyetleri o olabilir, iyi niyetle Allah size anlatmaya çalışıyor olabilirler. Ama çoğunlukta görüyoruz ki birazcık kuyruklarına bastığınız anda öyle bir kıvırıyorlar ki tıpkı Musevi hahamlar gibi. Arkadaşlar karınlarına ateş dolduruyorlar. O ateşten sizin de nemalanmanızı istiyorlar. Bunu mu yapacaksınız? Yani hedefiniz bu mu? Niyetiniz bu mu? Siz Allah'ı anlamak, Allah'la ilgili bir şeyler öğrenmek için talep ediyorsunuz. Talebe oluyorsunuz. Sizi irşad edecek saçma sapan tipler ortada geziyor. Daha dua etmeyi size anlatamayan, her şeyin bu alem olduğunu sanan, bakın bunlar çok korkunç şeyler. Halbuki Kur'an-ı Kerim'in sizi irşad etmesine izin verdiğinizde, bakın anlayın anlamayın, ne söylüyorsa Kur'an'a söyleteceksiniz.
Allah'ım ben anlayayım. Benim kafamdaki takıldığım nokta şurası. Ben bunu öğrenmeyi, anlamayı talep ediyorum deyin. Hele bir bakın bakalım ya ne oluyor? Bu arkadaşların tuzaklarına düşmeyin. Bunlar iblis ve onun avaneleridir. Tağutlaşmış şeytanlardır. Bunların size yapmak istedikleri şey sizi Allah'ın bulunduğu noktadan, Allah'tan uzaklaştırmaya çalışmaktır. Halbuki bilmiyorlar ki sizi her ne yaparlarsa yapsınlar, kendilerini de dahil olmak üzere Allah'tan uzaklaşamazlar. Allah her yeri, her şeyi, her alemi, her varlığı kuşatmıştır arkadaşlar. Siz ne yaparsanız yapın ondan uzağa kaçamazsınız. Ne yapacaksınız? O Allah'ı anlayabilmek için kendinizi geliştirmek durumundasınız. Kendinizi güncellemek durumundasınız. Bu güncellemenin bugünkü kaynağı da Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'i Türkçe anlayarak okursanız, hadisi de anlayarak dinlersiniz. Sünnet-i seniyeyi de anlayarak okursunuz arkadaşlar. Ama Kur'an-ı Kerim'i anlamadan sadece sünnet-i seniyeyi anlayarak ben hareket ederim ya da sadece hadislerle hareket ederim dediğiniz anda siz ne yaparsanız yapın yanlış yapmaya başlarsınız. Çünkü biz kaynaktan duymuyoruz hadisleri. Kaynaktan görmüyoruz sünnet-i seniyeyi. O Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşamış, konuşmuş, anlatmış. Birileri de bize anlatıyor. Bakın kulaktan kulağa geliyor. Dolayısıyla biz o noktada olmadığımız için hataları kapatacak kaynak ortada yok. Burada değil. Ama ne yapmış? Ki bunu kendi de söylüyor arkadaşlar. Ne dedik? Önce söylenen önce uygulanır, sonra söylenen sonra uygulanır. Halen kanunlarda böyledir. Veda hutbesinde ne diyor? Size iki tane sağlam ip bırakıyorum. Birisi bana vahiy olarak gelen Kur'an, biri de benim yapıp edip söylediklerim. Demiyor ki benim yapıp edip söylediklerim ondan sonra Kur'an. Hiç mi kafanız çalışmıyor? Yani bu kadar net anlattığımız bir şeyin sonucunda elinize, <clears throat> özür dilerim, <clears throat> elinize bir Kur'an-ı Kerim alıp bunun Türkçe çevirisini okuyup anlamayıp arkadaşlar bakın anlamanızı o okuduğun her şeyi çözdük. Aa bak buna da bunu istemiyoruz. Diyoruz ki zahmet edin.
Biz de siz de zahmet edeceğiz. Zahmet etmezsek rahmete ulaşamıyoruz arkadaşlar. Allah'ın rahmeti gani. Bakın bunların hepsini söylüyoruz. Ağzımıza dilimize pelesenk olmuş. Bunlar böyle temcit pilavı gibi söyleniyor. Ama niye söylüyoruzu size anlatmamız önemli. Neden? Tekrar ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'in mürşitlik vazifesini, yani insanları aydınlatma, onları çağına, zamanına ve durumuna göre güncelleme kabiliyeti ve mucizesini reddetmeyin arkadaşlar. Sizi şeyhiniz güncelleyemez. Sizi falancanız filancanız her necinizseniz dedikleriniz güncelleyemez arkadaşlar. Çünkü onların söylediklerini sizin <coughs> ne kadar anlayabildiğiniz tartışma konusu. Temelden başlayarak bina kurulur. Çatıdan başlayarak bina kuramazsınız. Temel Kur'an'dır. Çünkü Allah insanı muhatap aldığı için sizin ve benim hepimizin makamını bu aleme göre ayarladığı ve aslımıza döndüğümüzde karşılaşacaklarımıza hazırlıklı olabilmemiz için bize Kur'an-ı Kerim'i göndermiştir. Bize İslam dinini yaratmıştır. Bütün peygamberleri İslam dini üzerine göndermiştir. Peygamberlerin hepsi salihtir. Salih olmadan, arkasından kul olmadan peygamber olunmaz. Bizim peygamberimiz de dahil hepsi salih kullardan olan nebilerdir, peygamberlerdir, uyarıcılardır arkadaşlar. Onların bize getirdiği bilgi tek bir kitaptır. Hepsi aslında Kur'an-ı Kerim'dir. Yani İslam'ın kullanım kılavuzudur. İnsanın en yakışan, insana en yakışan kullanım kılavuzudur. Şimdi bunu nasıl reddederek siz anlamadan amel etmeye kalkıyorsunuz? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Bunları yapmakla herhangi bir şey elde edemeyeceğiniz hem peygamberler tarafından ki bizim peygamberimiz aleyhissalatü vesselam tarafından da hem de diğer peygamberler tarafından ikaz edilmiş. Siz ben şunu kazanacağım maksadıyla, bu bir ticaret değil arkadaşlar. Ben şöyle yaparım da cenneti kazanırım, böyle yapmam cehenneme giderim. Böyle bir hesap değil bu iş. Siz eğer gelişmezseniz, inkişaf etmezseniz, kendinizi güncellemezseniz böyle ortada kalıverirsiniz. Ona da isim koymuş Allahu Teala. Diyor ki kaybedenler, azap içinde olanlar. Neden azap içinde oluyorlar biliyor musunuz? Çünkü onlar kendilerini geliştirecekleri, anlayacakları, kavrayacakları zamanı, kendilerine verilmiş olan hakkı kaybetmişler arkadaşlar. Siz bir konsere gidiyorsunuz. Çok basit bir örnek. Biletiniz var, almışsınız ama bilet yok. Kaybetmişsiniz. Girebiliyor musunuz? Alırlar mı sizi içeriye, değil mi? Bakın çok basit şeyler var ortada. Siz eğer Allah'ın sizi muhatap alarak size anlatmak istediklerini, sizi geliştirmek istediği hale gelemiyorsanız sizi neden içeri alsınlar arkadaşlar? Bir defa başta kendi içerisindeki metaforda kaybediyorsunuz zaten. İleriye gitmenize bile gerek yok. Burada anlaşılıyor her şey. O yüzden tekrar ediyoruz. Kur'an'ın mucizesi olan mürşitlik, irşat etme kabiliyetini yok sayamazsınız. Hiç kimse de sayamaz. Benim karşıma hiç kimse çıkıp Kur'an insanı irşat edemez, falancadan öğrenmelisin diyemez arkadaşlar. Ben bunu kabul etmiyorum. Bunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kabul etmiyor. Bunu aklı selim, salih olan kulların hiçbirisi de kabul etmemiş zaten. O yüzden lütfen açın. Kur'an'ın sizi geliştirmesine, sizi aydınlatmasına, karanlıktan aydınlığa çıkarmasına. Bakın ne diyor? Bütün kitaplarda var. Ve Tanrı ışık olsun dedi. Al. İncil'den bir bab. Ve Tanrı ışık olsun dedi. E şimdi karanlıktı değil mi? Bakın ne yaptı? Tanrı bizi aydınlattı. Allah bizi aydınlatmak için uğraşıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Karanlıkta böyle hop hop işi götürelim biz karanlıkta. Bir gün pat diye ışığı açtılar mı? <laughs> Bu şey gibi, virüs aramak gibi yazılımlarda. Yazılımda virüs ararken ne yapıyorsunuz? Bakıyorsunuz ki Unix'te siz virüs bulmaya kalktığınızda zaten virüs kendi ortada duruyor. Ama Windows'ta virüsü her türlü karanlığa saklayabiliyorsunuz kıyıya köşeye. Niye aralarında bu kadar fark varken anlayanlar anlayacaktır. Unix'te çalışırken hiç virüsle uğraşmıyorsun. Ama öbür tarafta ne oluyor? Windows gibi kapalı sistemlerle çalıştığında karanlıklar içerisinde kayboluyorsun.
Ulan ora neydi, bura neydi falan. Abi virüs programı alalım, bilmem ne yapalım diye uğraşıp duruyorsun. Aynı şey. Siz kendinizi lütfen güncelleyin. Neyle güncelleyin? Kur'an-ı Kerim ile. Kur'an-ı Kerim'in Arapça vahiy olan, Arapça inmiş olan, evet Arapça kitap olarak indirdik dediği kitabın içerisinde sizin kendi ana dilinizle anlamanız gereken kitabı açıp okuyarak irşat olun. Allah akıl fikir versin, irşadınızı hayırlı kılsın. Kendinize dikkat edin.